Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bir takipçim yazmış ki şöyle güzel oyunculara sonra bu da takipçine ver diye. Tabii ki de ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Zaten görürsünüz kim olduğunu. Arkadaşlar, şu şu Arjantinli kardeşimizi takipçime vereceğim. seksen ikilik oluyor kadro koyunca, bilmiyorum sizde doksanlık da olabilir kötü bir takımınız varsa. Kadro, kadro böyle. Bunu satacağım. İlk, ilk yorumlara yazan kişiye vereceğim bunu. Şöyle göstereyim bakın. Gayet iyi. Bakın. Bakın seksen altı agresiflik. Yani arkadaşlar bunu alın.
Hı.
Ee, sonra şey bu, bunu vereceğim takipçime size. So, sonra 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 arkadaşlar ilk önce şunu şunu aldınız mı? Bunu vereceğim, bunu vereceğim, bunu vereceğim. Bunu vereceğim, bunu vereceğim ve bunu vereceğim. Bay bay.